İsrail İran'a saldırdı. Peki İran bunu öngöremedi mi? Neden karşılık veremedi? Onu anlatacağım. O gece Türk hava sahasında neler yaşandığına ilişkin kulisleri de aktaracağım. Bugüne kadar birçok konuda Ankara'nın öngörülerinin haklı çıktığına şahit oldum. Askeri, istihbari, diplomatik ve siyasi bakış açısının toplamından oluşan Türk devlet aklının çakraları açık. Gelişmeler ayakları yere basan, rasyonel, sağduyulu, çok katmanlı analizlerle okunup buna göre tedbir alınıyor. İsrail'in İran'a saldırısının da bu şekilde aylar içinde güçlü öngörülerle analiz edildiğine şahit oldum. İsrail İran'a saldırdığında yaşananları anlamak için yine o öngörü sahibi güvenlik kaynaklarıma bazı sorular sordum. Deniyor ki ABD bir an önce Çin'e odaklanmak istiyor. İran'ın nükleer programı bölgeden çıkmasına engel. Washington önce müzakere masasında işi kurtarmaya çalıştı. Direnç görünce İsrail engellemedi. Ankara'nın kriz yayılmamalı ve nükleer müzakerelere dönülmeli yaklaşımında olduğu açık. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın telefon diplomasisi ve özellikle Irak ve Suriye'ye bu krizin dışında durun telkini bunun göstergesi. Erdoğan'ın İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan ile görüşmesinin hemen ardından ABD Başkanı Trump'la konuşması, ertesi gün tekrar Trump'la görüşmesi, dün tekrar Pezeşkiyan'la iletişim kurması, Trump'ın görüşmeler yapıyorum, barış ihtimali var demesi, Ankara'nın ateş söndürmek için taraflar üzerinde ciddi bir baskı kurduğunu gösteriyor. İran, İsrail'in nükleer sırlarını ele geçirdik dedi, saldırılar başladı. Ama bu saldırıdan önce çok önemli bir şey daha oldu. Pek kimse dikkat etmese de İran, İsrail'in nükleer sırlarını içeren bütün bilgileri ele geçirdiğini açıkladı. İran Devlet Televizyonu, İsrail'in nükleer sırları İran istihbaratının eline geçti. Nükleer tesisler, planlar, malzemeleri içeren dosya çok büyük ve İran'a aktarılması zaman aldı diye yayın yaptı. Bu dosyada neler olduğu tam bilinmiyor. Bu ilk bakışta klasik İran propagandası olarak algılandı. Bu yüzden de üzerinde durulmadı. Ama savaşın bugün aldığı hal iddianın doğru da olabileceğini işaret ediyor. Eğer gerçekse İsrail'in İran'a saldırısının ana amacı bu olabilir. İsrail saldırısı ABD-İran nükleer pazarlıkları devam ederken yapıldı. İsrail olası bir anlaşmadan korkuyordu ve ısrarla bunu sabote etmeye zaten çalışıyordu. Trump'ı İran'la savaşmaya ikna edememişti. Hem anlaşma ihtimalini sabote etmek hem de Trump'ı istemediği bir savaşa mecbur bırakmak için bu senaryoyu devreye soktu.
İran tedbirsizliği diye bir gerçek vardı ve o gecede İsrail'in en etkili silahı bu oldu. İran kendi içinde korkunç bir ihanet yaşarken askeri, sivil ve istihbarat kademelerinde içeride operasyon yapabilecek çevreler İsrail'e destek verip İran'a büyük zarar veriyordu. İran yönetimi bir taraftan İsrail saldırıları ile mücadele ederken bir taraftan da iç işgalcilerle mücadele etmek zorunda kaldı. Muhtemelen bu çevreler İsrail ortaklaşa rejimi devirme, İran'ı parçalama hesabı içindeydiler. Tahran yönetimi bağlantılı çevreler, SİHA'ların İran-Irak sınırından Kuzey Irak'tan içeri sokulduğunu iddia ettiler. Sınır kaçakçılığı Mossad için istihbarat kaçakçılığına dönüştürülmüştü. İsrail uçakları Tahran semalarındaydı. Füzeleri her yeri vuruyordu. İran şok içindeydi ve cevap veremiyordu. Birileri içeriden İran'ı kilitlemişti. Bir devlet için ölümcül bir çaresizlikti bu. Uçak savarları bile çalıştıramadılar. Evet, İsrail istediği hedefleri vurmuştu ama aslında vuran sadece İsrail değil, ABD ordusuydu. Trump ne derse desin, bölgedeki ABD ordusu ile İsrail ordusu tek bir orduydu ve İsrail tarafından yönetiliyordu. Almanya ve İngiltere de bu saldırılara her türlü desteği veriyordu. Bu haliyle İran'ı Batı İttifakı vurdu. Sadece Mossad yanlıları ihanet etmedi. ABD ile, İngiltere ile, Avrupa ile çalışanlar da ihanet etti. Elbette Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı bile öldürülen ve hiçbir şey yapamayan bir devletin zaaf görüntüsü İsrail'in güvencesiydi. Saddam'ı da Irak ordusunun ihaneti çökertmişti. O zaman ABD ile İran birlikte çalışıyordu. İsrail aynı hesabı yaptı. Ama ikinci gün her şey değişti. İran bir anda canlandı. Şehirleri savunmaya, Tel Aviv'i, Hayfa'yı vurmaya başladı. İsrail bu ölçekte bir cevap beklemiyordu. Üçüncü gün balistik füzelerin yanında hipersonik füzeler de kullanıldı ve İsrail hava savunma sistemleri bunu engelleyemedi. ABD'den aldıkları savunma füzeleri de engelleyemedi. İran'ın ilk gün yaşadığı şoku sonraki günlerde İsrail yaşamaya başladı. Orta Doğu semaları İran füzeleriyle aydınlanıyor. Şehirlerde büyük yıkımlar oluyor. İsrail askeri yapıları, hava alanları, limanları, elektrik altyapısı vuruluyordu. Tel Aviv'den Gazze görüntüleri gelmeye başladı. Psikolojik üstünlük İran'a geçmişti. İsrail ilk kez saldırıdan savunmaya geçiyordu. Ama İran'ın bunu ne kadar sürdürebileceği hala kuşkuluydu. Bu durum şunu gösterir. İsrail etkili bir saldırıya direnecek güçte değil. 10 yıllardır oyun kurduğu, saldırarak güç kazanma taktiği belki de ilk kez yara alıyordu. İsrail, ABD ve Batı İttifakı'ndan yardım istedi. Oysa onlar coğrafyanın her ülkesinden, her bölgesinden İsrail'e zaten yardım ediyordu. Kıbrıs Rum kesimi bile ana saldırı üssü haline getirilmişti. İngiltere, ABD ve Almanya İran'a saldırıda İsrail'e her türlü askeri desteği verdi ve vermeye de devam ediyordu.
İran tarihinde ilk kez İsrail'e bu denli bir saldırı yaptı. Buna devam edebilirse İran değil, İsrail ateşkes istemek zorunda kalabilir. Ama kendi içindeki istihbarat taşeronlarını temizlemesi gerekiyor. Türkiye'de yaşanan FETÖ yapılanması nasıl tasfiye edildiyse İran'ın da içinde bir arınma yaşaması gerekiyor. ABD'nin ve Batı dünyasının artık bu coğrafyada bir ülkeye savaş ilan etme, Irak ve Afganistan gibi işgal etme imkanı yok. İsrail'in de Batı dünyasını istediği gibi savaşa sokma yeteneği kısıtlı. 11 Eylül'den bu yana coğrafyamızda yaşanan bütün işgalleri İsrail planladı. ABD ve Avrupa'nın silahlı gücünü kullandı ama artık o tarihin sonu geldi. Onlar için başka tehditler var. Her ne kadar Gazze ve İran'a İsrail saldırıları bir güç gösterisi olsa da İsrail'in dokunulmazlık tarihi bitti. Aşırı güç kullanımı korkudur. İsrail korkuya kapılmış ve çılgınlıklar denemektedir. Ama küresel güç matematiği bundan sonra İsrail'in elini hep zayıflatacaktır. İsrail Filistin'e, İran'a, Yemen'e, Suriye'ye, Lübnan'a aynı anda saldırıyor. Mısır'ı, Türkiye'yi tehdit ediyor. Ürdün'ü kontrol altında tutuyor. Suudi Arabistan ve Körfez ülkelerini ABD eliyle yönlendiriyor. Bulunduğu coğrafyada aynı anda bütün ülkelerle savaş halinde olan bir devletin yaşaması mümkün değil. Belki Batı dünyasını son bir savaşa sürüklemeye çalışıyor ama bu da mümkün olmayacak. Asıl İsrail için tehlike çanları çalıyor. Bu kadar nefret toplayan bir devletin, şizofrenleşen bir halkın bu coğrafyada ayakta kalması imkansızdır. Tek korku nükleer silah kullanmalarıdır. İnsan genetiği bozulmuş, yeryüzünün tamamı ile düşman olan bir devletin böyle delilikler yapacağı kesinlikle dikkate alınmalıdır. İsrail Türkiye'nin de sorunudur. Coğrafyanın tamamında Türkiye ile dolaylı bir savaş yürütüyor. Türkiye'nin gelecek hesaplarının tamamına karşı ince işlenmiş bir komplolar süreci yürütüyor. İsrail Türkiye için varoluşsal bir tehdittir. Eğer bir gerçekle hareket edilmezse zaman geçtikçe tehdit daha da büyüyecektir. Öyleyse Türkiye'nin bu hesaplaşmaya göre adımlar atması, hazırlık yapması şarttır. Unutmayalım, İsrail ancak Osmanlı İmparatorluğu paramparça edilerek kurulabildi. Bu parçalanmanın temelinde bugünkü İsrail statükosunu kurmak vardır. Öyleyse Türkiye'nin yükselişi, İsrail'in çöküşü olacaktır. Öyleyse Osmanlı sonrası başlatılan İsrail tarihinin sonu gelmiştir. İran'ın vurulması, Gazze'nin vurulması, Mısır'ın vurulması, Suriye'nin vurulması, Lübnan'ın ve Yemen'in vurulması bölgesel iç çatışma tezlerine göre, mezhep ve kimliklere göre algılanamaz. Irak'ı Saddam var diye işgal ettiler. Afganistan'ı Taliban var diye işgal ettiler. Her işgal ve çatışmadan kendi gerekçelerini pazarladılar ve bizim zihinlerimizi formatladılar.
Artık kendi gerekçelerimizle, haritamıza, düşüncelerimizle coğrafyaya bakmamız lazım. Doğru ve yanlışlarımızı kimseye emanet etmememiz lazım. Bunun bedelini on yıllarca çok ağır ödedik. İsrail'i savunmaya iten saldırılar devam etmeli. İran ya da başka bir ülke ama bu yol yürünmeli. Ülkelerimizin geleceğini güvene almak istiyorsak bunun yolu budur. İsrail'e karşı güç kullanma mevsimi gelmiştir ve bu ertelenemez. Her erteleme ölümcül sonuçlar doğuracaktır. Sadece İran için değil, Türkiye ve bütün bölge ülkeleri için de. İran'ın nükleer kapasitesini engellemek mümkün olmayacak. Şahsen İran'ın nükleer güce ulaştığına, İran'ın o eşiği geçtiğine inanıyorum. Türkiye'nin de acilen nükleer güç olması, kıtalar arası füzelere sahip olması şarttır. Özellikle son 10 yılda savunma teknolojilerinde aldığımız yol mucizevidir. Ama bunun ivmesinin çok daha hızlanması zorunluluktur. Bu coğrafyadaki herkes için İsrail saldırganlığıyla, bu şizofren toplumun delilikleriyle mücadele şarttır. Ülkelerimizi, milletlerimizi, şehirlerimizi onlara tahammül ederek kumar masasına süremeyiz. Herkes şunu bilmeli. Birinci Dünya Savaşı ile başlayan tarih bizim coğrafyada bitmiştir, bitmelidir. O statüko çökmüştür. Bundan sonra kimsenin harita çizme imkanı olmayacaktır. Ortada değişmesi gereken tek bir harita vardır. İsrail haritasını bu bölgeden kaldırmaktır. Çünkü böyle bir milletin ülkelerimiz arasında böyle bir harita hakkı yoktur ve bu mutlaka olacaktır. Şimdi İsrail'in ilk saldırıyı düzenlediği o gece Türk hava sahasında yaşananlara bakalım. O gece Türk radarları Suriye üzerinde bir hareketlilik algılıyor. Bir düzineden fazla İsrail uçağı ilk grup Suriye hava sahasına girip geri dönüyor. Burada aldatmaca yapıyorlar. Bunun üzerine bölgeyi kontrol için Türk erken uyarı uçakları havalanıyor. İlk grup geri dönünce bu kez İsrail ikinci, üçüncü gruplar Suriye hava sahasına giriyor. Bunun üzerine Türk hava sahasının korunması, ihlallerin önlenmesi, Türkiye'ye dönük bir tehdit oluşursa bertaraf edilmesi için Türk jetleri de tedbiren teyakkuza geçiyor. Evet, İsrail'in yüksek teknolojisi, radara yakalanmayan uçakları F-35'ler vesaire çokça konuşulur. Türk radarları o gece her şeyi gördü. Kuyruk numarasına kadar.